Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, kupa kasmaya devam edeceğim. Kupa kas, kupa ne? Kupadan devam edeceğiz işte. Yani yapacak bir şey bulamadım. Hem kupa kasmak lazım. Bu sezon bitmeden. Burada sezon bitmesine çok az kalmış. sekiz gün on dört saat kalmış. Bu kadar günde oynar mıyım? Bu kadar çok bilmiyorum ama oynarsam olurum. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Adam iki nokta altı oynuyor olabilir. Çünkü silahşörü falan vardı planlasında. Bir tanesi kuleye vuracak bana, evet. Kule de onu vurmamak için ısrar etti ha. Adam şimdi ne oynuyor olabilir? Şövalye bıraktı. Çete bıraktı. Hiçbir fikrim yok. Biraz şöyle bırak. Ben şöyle şövalye de bırakacağım. Biraz agresif olacak, farkındayım. Tamam, güzel. Valkyrie de ölecek orada. Çok iyi. Daha bir şey değil mi? Valkyrie de elinden çıkmışken bir atak mı yapsak ya? Bilinmezlik çok var şu an, adamı neyle tutacak bilmiyorum ama Allah. Kasırga elimde zannettim ya. Değilmiş. Neyse, bir tane hasarlanmış ama. Şöyle goblinleri falan da öldürmek için aynı zamanda varille onu tutarız herhalde. Bir tane vursak hatta vurmayacak bile kuleye. Güzel. Karlı çıktık buradan. Şurada hasar almayabilirdim. Yani kasırga elimde zannettim de. Değilmiş. Şimdi buz büyücüsü bırakacağım şöyle arkadan. Ama yine de zehir atmayı istiyorum bu arada. Bunun önünü doldurmaz. Daha bassın bincisini bekliyorum. Artık binci gelmedi. Gelmedi ama. Şimdi mesela ya, ya bu buz büyücüsü gitti boşa. Şöyle goblin kafesini bekliyordum zaten. Tamam güzel. Yanlış bak bastık goblin kafesini ama olsun. Bir bastık işte o anlamda. Şöyle yavru ejderha bırakacağım burada. Daha iyi olur. Atakta daha çok iş yapar. Tabii ki de atak yapmayacağım şu anda. Şimdi sağ tarafı defans kuralım yavaş yavaş. Şöyle kesmek çok istiyorum ama şöyle yürümeye devam etmemesi için. Şöyle bir de şövalye bırakalım. Belki slash şövalye vurur diyecektim. Vurmadım. Sorun yok. Afet çekiyoruz onu.
Böyle garip bir agresiflik yaptı adam. Arkadaşlar abi istediğim tarafa gitmiyorsun ama. Buna zehri bırakacağım. Ben hemen kafesi çevirmem lazım. Ben çevirdik kafesi de. Al birinci içeriye. Şöyle varil bıraksam. Ha gerek kalmadı ki. Tersten atak yapmak istemiyorum ya. Şöyle bir yavru ejderha önden. Ben zehir bırakırım o zaman yani değil mi? Hemen yeniden kafesi çevirelim. Şöyle bir kafes bir de şövalye bıraksak. Ya al işte. Şu kart var ya çok gıcık ya. Böyle belki çete gelir. Gelmedi. Olsun. Şu Valkyrie'den nefret ediyorum var ya, o kadar dengesiz bir kart ki. Burada kesinlikle birinciyi sallayacak zaten. Her türlü sallayacak. Şöyle köprü zehri güzel olabilir. Yaptığı hareketlere bakar mısınız? Birinci nasıl oluyor? Girelim artık arkadaşlar burada. Hatta çete için yavru ejderha diyecektim. Niye bu adam çete basmıyor ya? Sırf mezarlıktan dolayı. Ha, güzel. Saçma sapan iksirler harcadı. Şöyle de, oğlum nereye gidiyorsun yavru ejderha ya? Şurada zehir bırakacağım artık üç x'teyiz. Şöyle şövalye. Golden kapıcı yetiş. Şöyle çekeceğim. Şöyle bir varil bırakacağım bir üstüne. Ya adam bunu geldi ki ne yapayım ya. Tersten ben de yavru ejderha bıraksam. Al işte. Abi şu kart yemin ederim o kadar şey bir kart ki yani. O kadar affedersiniz ben bir şey demek istemiyorum. Sarmaş o kadar. O kadar şerefsiz bir kart ki bu şu sarmaşı. Bir sonraki güncellemede iyi ki de nerf görüyor yani. Abi ya. Allah'ım yarabbim, nasıl bir deste olmuyor? Şimdi varil de yok aşağı. Ne atayım ben şimdi bunun dibine? Nefes mi bırakayım şöyle? Bunu da kötü attık. Bu virüs vurur gibi yaptı. Fake attı bu virüs. Nasıl bir deste oğlum ya? Ne yapacağım ben şimdi? Buna ne yapacağım?
Bak ya. Abi bu ya. Gerizekalı gerizekalı hareketler yapıyorlar ya. Nasıl iksirin var senin fişekçiye ya? Büyücüsü bu sefer fake atmadı bari. Bunlar da var. İksiri olmaması lazım değil mi şu an? Olmaması lazım. Şu an ucu ucuna belki üç iksirlik bir şey yetiştirir. Şu an dört yetiştirir. Heh. İyi bari. Bu adam saçma sapan yine bir atak yapar falan. Şöyle bir kafes bırakacağım. Yarasalar ona vurmasın. Vurmasın dedim. Ona niye klon bastım? Varıyı bırakacağım burada. Buz büyücüsü elimde kalsın. Kalsın. İkili de atacağım ya. O adam o kadar iksir harcadı. Ben de harcayayım. Patlasın kulübü yapacak bir şey yok. Gece cadısıyla halleder mi onu? Oo. Zaman oyuncular geliyor karşıya. Bu ne ya? Attığı gece cadısına bakar mısın? Şu oklara bak. Attığı oklara bak. Sırf deste çevirmek için varil. Hmm. Değil ama açılır. Gelsin iskelet çevirmedi ama daha. Çevirsin. Bak ne yaptı. Nasıl bir taktiği var bu adamın? Taktik de değil ha. Fişekçi basıyor gene. Biz de bırakalım gitsin bile. Yok riski yok. Ah, Allah'a şükür. Bu saçma sapan desteler geliyor ya. Bir maç daha atalım. Ve son maç olsun. İlk maçta nasıl kaybettiğimi hiç hatırlamıyorum. Yani atak yapmadı ki. Atak yapmıyor. Çok odak al işte bak. Ya iki tane antim var. Şu karta iki tane savunabileceğim kartım var. Ve ikisi de elimde yok. Bir de bu hiç yani bu yetmezmiş gibi de üstüne buz büyücüsü şövalyenin önüne geçti. Bunlar yetmezmiş gibi. Orada o büyücü köprüyü geçmeyecekti yani. Bir yarasalar da korumaya çalışıyor. Allah'ım yarabbim.
Yani bir mezarlık destesinin hiçbir deste bilgin olmasa bile biliyor olman gerek yani. Biliyorsun, bırak diyorsun. O vurmaz değil mi kuleye? Vur bir tane şuna goblin. Bunlar adama iki tane harcatsın. Derken ne oldu? Bunu kalkanla kırabilir misiniz? Tabii kıramazsınız. Tabii. Tabii. Niye kırasanız ki değil mi? Yavru ejderha. Bir de varili tabii şövalyem adamın büyücüsüne kuleye vurdurtacak tabii. Bas birinci hadi. Hadi bas hadi. Birinci bas. Niye basmıyorsun? Bassan oğlum hadi, atak kartının eline geldiğinde köprüden basacaksın işte, bak al işte. Bas bir de alev topu da bas bas varsa bas. Belki çıkar vurur değil mi birinci bas. Ben buradan atak yapacağım. Buz büyücüsünü koydum arkaya. Şövalye önüne basacağım tabii ki ya. Çok mu geriden atak yapacağım şimdi? Ben şövalyeyi bıraktım. Ona rağmen mezarlık basacağım. İskeletler gelir mi ya? Geldi. Zehir de bırakacağım. Bu sefer ana kuleye çekeceğim. Goblin kafesi yetiş şöyle. Bir de şövalye bırakalım. Ne olur ne olmaz. Bir tane de yavru şöyle. Yaptığı hareketlere bak şunu. Yine kasırgayla ana kule. Ana kule deaktivasyon. Mezarlık basacağım burada. Oraya iskeletler de yetişmeye çalışıyor bak, iskelet ordusu. Bu işte maç şimdi. Böyle elimde dört iksir kalacak şekilde. Tam çok büyük iksir zararında. O yüzden şu an bir şey yapamaz ki. Bir de tonik bastım. Şöyle bırakalım ya. Oo. Şu an onun kalkanına güveniyor tabii. Normal. Değil mi? İskeletler onun kalkanını kırabiliyor ne zaman şimdi? Ben de şövalye şöyle. İnşallah o, büyücü, o büyücü kuleye vurmaz. Ya vuracağım mı artık şövalye? Zehri bırakacağım. Birazcık zehirle vuralım. Hasar. Vur şuna goblin bir tane vuralım. Bir goblin kulübesi bırakacağım. Bozucusu olsun.
Buna gerek kalmadan atlayacak. Oha ama yani. Oha ama yani. üç x'e giriyoruz arkadaşlar neredeyse. İskelet ordusu da gelir oraya. Bastım şeyi. Yani ne, ne bekliyoruz ki? Versin şöyle hemen. Ben de buz büyücüsü. Böyle varil artışı olalım. Bir tane şöyle yavru ejderha. Bu hücreye vuracak şekilde. Mezarlığı arkaya doğru attım. Ve zehir bıraktım şöyle arkaya doğru. Çok güzel. Her türlü bitti kriz. Evet. Bu kadar. Tamam, maç atmaya gerek yok. Bugün bu kadar olsun. Bu kadar olsun arkadaşlar bugünlük de. Pek enerjik olamadım. Bu yönden şey, kusura bakmayın. Bilmiyorum, ilk maç birazcık moralimi bozdu da bu yüzden. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.